Evet değerli arkadaşlar, su seviyesinin düşmesiyle su aldığımız yeri değiştireceğiz. O yanda su alıyoruz. Betonu sulamamız lazım zaten. Bu arada pazartesi gelecek denilen beton dün geldi. Sürpriz oldu. Gördüğünüz gibi beton da atıldı. Hayırlısı inşallah. Şimdi beton sulayacağız. Doğa harikası bir yer. Buranın manzara da güzelmiş. İş yerinin oturma masasına böyle bir pencere açıp da güzel bir manzara seyredebiliriz inşallah. Şu anda su borusuna su gelmesini bekliyorum. O yandan bu yana geliyor. Sanırım burada hava var. Hava geliyor şu anda. Bu ara arkadaşlar arabayı inşallah sattım sayılır. Sadece paranın gelmesini bekleyeceğim. Pazartesiye bu işler halloluyor inşallah. İki seneden fazla bir süre aracı kullandım. Hiç de satmayı beklemiyordum ama işte bazı şartlar mecbur kalıyorsunuz. Su da gelmeye başladı çok şükür. Amcamın doçun lastiği patlamış bu sabah. İşe götürüp yaptırdık. Bu ara amcam arabayı satacakmış. İlgilenen olursa eğer tabii. Ne yapacağım ki ilgilenen olursa? Numarası var mıydı ara amcamın?
Numarası var mı diyor.
Ee, numarasını söyledim zaten ya da yorumlara yazarım numarasını yorumlara.
Telefon numarası mı?
Harun vardır.
Kirkoyla kaldırmışlar. Ardına iyi bir takviye yapmışlar. Şimdi lastiği takacağım. Bugün başka bir tamir işi yok.
Bu mu la bunun ayakkabıları yok? He?
Benim dükkanda var aynı.
Yarın getir lan.
Kibar olmasana. Onlar orada. Onlar. Dönüyor. Frene bassana. Evet. Tamam. Tak onları. Emektar Doç'u satmayı düşünüyor çünkü kendi yaşı ilerledi. yirmi yıla yakın kendisinde bulunuyor bu araç. Kendisini için bu araç büyük, daha küçük araç alabilir. <clears throat> Hastaneye gidip gelmek için. Gel bakayım gel. Şşt. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Oo. Bu bıdırık köpek de bayağı büyüdü maşallah. Adı neydi bunun?
Yumak.
Çomar mı?
Yumak yumak.
He. İşte efsane Doç'u yine <coughs> görüntüleyeyim. Sesiyle bir efsane, bilenler Perkins diyor motora. Kocaman bir kasası var. Bu kasayı da bayağı uzun zamandır kullanıyor.
Lan niye takıyorsunuz elin lastiğini? Selamünaleyküm, kolay gelsin. Ne olmuş?
Aleykümselam.
Ana.
Yırtıl.
Kamyon mu yırtılmış, kolan mı yırtmış?
Yok yok. Şimdi trafikte mi bu araba? Değil. E, men ettin yani trafikten.
Yok, men etmedim.
Men etmedin mi?
Karataşıt vergisini ödüyorum.
Men etmedin yani he.
Yok, yok.
O iyiymiş bu da.
Karataşıt vergisini ödüyorum.
Kamyoncu ya biliyor o işi.
Ona az şey koyalım lan. Az hidrolik yağ.
Azıcık hidrolik koyar iyice.
Hidrolik sürelim ha.
Bijonların yeri değişmiş. Değil mi?
Yer yok, ben onu sırayla koymuştum.
He.
Sırayla mı?
Sırayla koymuştum.
Sıra karışmıştır.
Gel bakayım. Abi sıkın bunu. Bunu buna takacağım bunu. Daha önce Doç'un fren merkezi körlenmiş demiştim. Bunun fren merkezi lastiklerini değiştirmiştim. Bakın hiç kaçırma yok. İyi olmuş. Ama merkezi silindiri aşınmıştı. Sadece merkez tamir takımı biraz daha büyük yapmışlar. Daha iyi sıktığı için kaçırmıyor galiba.
Motor yiyor. Bazılarına oturuyor, bazılarına oturmuyor. Biz çekicinden çaktık da onları.
Farkı o kamyonun sadece muayenesi yok değil mi? Sadece
Muayenesi de yok, sigortası da yok.
muayene, he, sigorta.
Sigorta.
Sadece sigortayla muayenesi yokmuş. Bu şekilde satmayı düşünüyor. Ama sesini çok seviyorlar YouTube'dakiler. Kendi küçük araba almayı düşünüyor inşallah. Bu araçlar dar yollarda orman işleri için çok iyi iş yapar ormanlarda. Güzel iş yapar. Dar yollar, ağır virajlar, dar virajlar için odunlar yüklenir, çeker. Kullananlar bilir zaten, bayağı kullanmışlardır bunu. Zaten kanalımda kullanıp da çok ekmeğini yedim diyenler var. Onlara da selam söyleriz buradan.
Bu da giriyor mu?
He. Ne? yirmi.
yirmi az gelir.
He.
Az.
Az mı? Kalsın. Sağ öyle olsun.
otuz o.
Lastikleri yapıyor Hüseyin amca. Bu atar diyorlar. Çember atar diyorlar hava vururken.
Az gel Enes. Az gel.
Bunun bileziklisi var, bileziklisi.
Yerleştirme atar. Yerleştirme
Bizim
He.
Eve git de Saniye abla
Bileziklisi var. Atıyor değil mi?
benim cebimde yüz lira var. Versin de getir.
Önüne ağaç bir şey koyacaksın galiba ya da şuraya bir şey takıyorsun galiba.
Lastik parası borcumu ödeyeyim.
Abi delikten beri.
Yok yok, alıyor alıyor.
Çalıştırır düşürür ya. Şurayı emzi emzi.
Dokuz olacak.
Frene basayım la.
Rahmetli Doç.
Ama bak geri gidiyor bir şey yok.
Geri mi?
He.
Bitti.
Bu anahtarı değiş.
Öbür anahtarı bak şimdi. Lan bırak salla gelsin ha onu yavaş yavaş. Ben aldığım yere bırakayım da sen ne yaparsan yap. Şit Paşa'nın şimdi flaksını yık, yap, yıktık ya. Sabahtan nasıl yapacağım?
Bak.
Sabahtan yapmadım.
La acelesi ne?
Ne böyle? Ama lan.
La sen mi sürüyorsun o arabayı?
Sürüyor.
Ha, la aferin damasa.
Araba bol ya.
La aferin.
Yok lan.
Bırak bırak bırak, ayağını oynatma köpeğin. Böyle böyle yapınca ayağı mı oynuyor?
Gösterelim.
Bu ayak niye oynuyor lan?
Gelsin sabahtan gösterelim.
Bunu karşılıyor, ayağı oynuyor bak. Bak bak ayağa bak ayağa. Hele amca ayağa bak ayağa. <laughs>
Yaptırır mı acaba şey araba? Yaptırmazsa başka isteyelim ya.
Hoşuna gidiyorsun.
Evet arkadaşlar, bizim evin bahçesi. Neler varmış? Marul. Burada gül tikeni var. Soğanlar. Bunları annem düzenliyor, bakıyor. Bakın doğal kaldırgotları da burada büyümüş kaldırgotları. Dolması mis gibi yapıyor oluyor. Geçen haftaya bunlar ile ilgili video yapmıştım. Hem kaldırıp toplamıştım. Dolması da yapılmıştı. Kavurması da yapılmıştı. Ama maalesef ki videonun böl parçalarını belgelerden silince, ya zaten videoyu tam yüklemeden belgelerden silince yüklendiğini sanıyordum. Silince gitti. Çöp kutusuna da baktım, çıkmadı. Bayağı güzeldi video. Kaldırık önemi, turşusu bununla ilgiliydi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki bilenler vardır. Buradakiler sarımsak, ceviz ağacı, yazın görmüşsünüzdür, dev bir şeydi. Bunu kesip aşladılar. Aşçı geldi. İnşallah o da tutar. Buraları da annemler fidelikler yapmışlar. İşte kaldırık otları ne güzel, tam evin yanında. Bunları zehirlidir diye bunlardan korkanlar var. Şimdi bunları parlak olanlarını topluyorlar. Sapını da yaprağından hem kavurma yapıyorlar hem de yaprağına dolma, yani üzüm yaprağı gibi sarıp yiyorlar. Yani içine ne koyuluyor diyorsalar mısır unu koyuluyor. Biberi, salçası ve suyuyla mis gibi. Her gün yemeye başladık çok şükür. Veren Rabbimize şükürler olsun.
Bu ara konuşmalarda yine takılmalar oluyor. Bunun için yine de kusura bakmayın. Bu da üzüm saçağı. İleride yaprakları açmaya başlar. Bakın küçük küçük büyüyorlar artık. Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.